Avrupa ülkelerinde asgari ücretin ne kadar olduğunu biliyor musunuz? Dünya sıralamasında Türkiye asgari ücret sıralamasında kaçıncı? İşte karşınızda Türkiye'de ve özellikle Avrupa ülkelerinde çok şaşıracağınız asgari ücretler. Avrupa ülkelerinde 2022 yılının ilk yarısında geçerli olacak asgari ücretler açıklandı. Türkiye brüt asgari ücrette 25 ülke içinde 24. sırada yer aldı. Türkiye'de yaklaşık 7 milyon çalışan asgari ücrette gerçekleşecek artışı bekliyor. İşçi sendikaları ikinci yarı için asgari ücrete en az enflasyon kadar artış yapılmasını isterken işveren tarafı prim desteği talep ediyor. Milyonlarca çalışan artık ortalama ücret haline dönüşmüş asgari ücrette yapılacak toplantıyı bekliyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu 2016 yılından beri ilk kez bu yıl ara yıl zammı için masaya oturuyor. İşçi, işveren ve hükümet tarafından 15 temsilcinin katılacağı toplantıda işçileri temsil eden Türk İş masaya enflasyon farkı ve SGK işçi payında indirim talebiyle geliyor. Diğer yandan ülkedeki 3 büyük işçi konfederasyonundan biri olan Hak İş en az enflasyon kadar artış isterken DİSK ise yüksek enflasyon dönemlerinde daha önce olduğu gibi asgari ücretin yılda birkaç kez düzenlenmesini talep ediyor. İşverenler de prim indirimi, işsizlik sigortası primini belli bir dönem alınmaması gibi isteklerini dile getiriyor. Şimdi ise videonun başında bahsettiğim gibi Avrupa ülkelerinde asgari ücretler. Sizler de video sonunda Türkiye'de asgari ücretin ne kadar olması hakkında düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Lüksemburg 2200 Euro, İrlanda 1724 Euro, Hollanda 1685 Euro, Belçika 1626 Euro, Almanya 1614 Euro, Fransa 1555 Euro, İspanya 1108 Euro, Slovenya 1024 Euro, Malta 785 Euro, Portekiz 776 Euro, Yunanistan 758 Euro, Litvanya 642 Euro, Slovakya 623 Euro, Polonya 614 Euro, Estonya 584 Euro, Çekya 579 Euro, Hırvatistan 563 Euro, Letonya 500 Euro, Romanya 458 Euro, Macaristan 442 Euro, Bulgaristan 332 Euro.